GameCapsule'den hepinize merhabalar. Bugün haftalık oyunlara göz attığım oyun ajandama bakıyoruz. Bu hafta beklediğim ilk oyun Possessors. Heart Machine'in elinden çıkan iki boyutlu aksiyon macera oyunu diyebiliriz. Hikaye felaket sonrası karantina altındaki bir şehirde geçiyor. Luca adında bir genç ve bedenini paylaşan Rem adında bir varlık var ve yıkılmış bir şehirde hayatta kalmaya çalışıyoruz. Oynanış hızlı ve akıcı, duvarlardan zıplıyoruz, düşmanlara yakın dövüşlerle saldırıyoruz. Görsel olarak neon renkler kullanılmış, çizgi film tarzı animasyon sahneleri de var. Hikayenin anlatıldığı böyle film gibi, çizgi film gibi izleyebileceğimiz sahneler de olacak. Ortamda bir yandan korku havası, bir yandan da bilim kurgu hissi var. Özünde iki zıt karakterin ortak bir bedende bir hikayesini deneyeceğiz. Haftanın ikinci oyunu Rue Valley. Küçük bir kasabada geçen gizemli bir macera var burada da. Her gün aynı güne uyanan bir karakteri oynuyoruz ve kırk yedi dakikalık bir döngüyü tekrar tekrar yaşıyor karakterimiz. Sabah olduğunda kasaba halkıyla konuşuyor. Aynı olayları tekrar tekrar yaşıyoruz ama küçük farklarla. Dün söylediğiniz bir söz bugün birinin tepkisini değiştiriyor. Her konuşma, her seçim bir ipucu bırakıyor. Kamerada izometrik, baktığınızda Disco Elysium'u andırıyor bana açı olarak. Sokaklarda dolaşırken müzikler sakin, oyunun eğlenceli böyle komik bir teması var bir yandan. Zaman döngüsü ilerledikçe kasabadaki herkesin hikayesini ortaya çıkarıyorsunuz. Bazen sorunlara biz çözüm buluyoruz, bazen sadece dinliyoruz. Rue Valley böyle aksiyon istemeyenlere savaşsız kahveni çayını alıp oynayabileceğiniz bir deneyim gibi duruyor. Her seferinde bir şeyler değişiyor ama neyin değiştiğini bulmak isteyenlere bu haftanın önereceğim oyunlarından biri olacak. Bir sonraki oyunumuz biraz eskilerden Sacred iki Remastered var. iki bin sekizde çıkmış klasik bir rol yapma oyunu aslında Sacred. Yine Ankarya topraklarında dev bir açık dünyada karakterimizi güçlendirip ganimet peşine düşüyoruz. Etraftan düşen ekipmanlarla her seferinde karakterinizi biraz daha güçlendiriyorsunuz. Görev sistemi eski tarz ama hala tatmin edici diye düşünüyorum. Haritada onlarca küçük olay var çünkü. Remastered sürümünde grafikler ve arayüz yenileniyor. Oynanış daha akıcı hale getirildiği söyleniyor. Biraz nostalji yapmak isteyenlere, bu tarz karakter geliştirme oyunlarını da sevenlere güzel bir seçim olabilir. Windswept. İki sevimli karakterin fırtınayla savrulup evlerine dönmeye çalıştığı bir platform oyunu. Biri ördek, biri kaplumbağa. İki karakteri yönetiyorsunuz. Her bölümde farklı engeller, gizli eşyalar ve minik bulmacalar var. Oynanışı sade, zıpla topla keşfet ama zorlu bir oyun aslında. Görsel tarzı doksanların platform oyunlarını andırıyor bana, böyle yakın çekim platformerlar. Renkler parlak, hareketler böyle akıcı. Bölümleri de tamamladıkça küçük bir başarı hissi bırakıyor. Zorluğuna da dikkat etmek lazım. Windswept böyle günün stresini atmak için yarım saat açıp ilerleyip kapatılacak oyunlardan biri bence. Winter Burrow'da küçük bir fare olarak evimizi kış öncesi onarmaya çalışıyoruz. Teyzemiz kaybolmuş ortadan, ev harap halde. Ormana çıkıp dallar, taşlar, meyveler topluyoruz. Kazak örüyoruz, turta pişiriyoruz, barınağımızı güçlendiriyoruz. Soğuk bastıkça hayatta kalmak zorlaşıyor. Sıcak tutacak eşyalar bulmaya çalışıyorsunuz. Yolda tanıdık yüzlerle karşılaşıyorsunuz, sohbetler ediyorsunuz. Sakin, temposu düşük ve çok tatlı bir oyun. Hayatta kalmak yerine evini yeniden kurmak duygusuna odaklanan bir oyun. Mutlaka deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Haftanın büyüklerinden biri Anno yüz on yedi Pax Romana. Bu kez Anno bizi Roma İmparatorluğu dönemine götürecek. Bir vali olarak eyaletin başına geçiyoruz. Görevimiz halkın ihtiyaçlarını karşılamak ama aynı zamanda imparatorun taleplerini de yerine getirmek. Şehirler kuruyoruz, üretim zincirleri oluşturuyoruz, ticaret yolları açıyoruz.
Başlangıçta iki seçenek var. Roma'nın merkezi Latium'da sadık bir yönetici olmak ya da Albion topraklarında özgür bir lider olarak imparatorluğa karşı da durabilirsiniz. Bu seçim hem görünüşü hem de oyun tarzını değiştiriyor. Tarlalar, limanlar, tapınaklar hepsi tek tek kuruluyor. Oyunda tempo sakin ama detaylı, her hamlenizin de bir sonucu var. Anno serisi zaten tarih ve strateji oyunlarını sevenler için çok önemli bir seri. Sıradaki oyunumuz Where Winds Meet. Çin'in eski dönemlerinde geçen bir açık dünya aksiyon rol yapma oyunu geliyor. Kahramanımız iç savaşın ortasında geçmişini arayan bir gezgin. Uçsuz bucaksız dağlar, köyler, tapınaklar ve şehirler keşfediyoruz. Dövüş sistemi Çin dövüş sanatlarına dayanıyor. Kılıç, mızrak, çıplak el teknikleriyle vesaire dövüşebiliyorsunuz. Duvarlardan koşabiliyorsunuz, suyun üstünde süzülebiliyorsunuz, havada rakiplerle kapışabiliyorsunuz. Oyunun odak noktası verdiği özgürlük hissi. Görevleri istediğimiz sırayla yapabilecekmişiz. Hikayeyi de kendi tarzımızla şekillendirebileceğimiz söyleniyor. Bu oyunun en önemli yanı da bence ücretsiz olması. Bakalım nasıl çıkacak. Son olarak da bu haftanın en büyük oyunu diyebiliriz sanırım. Black Ops yedi geliyor. Serinin en yeni oyunu hikayeye çok oyunculu mod ve zombi moduyla geliyor. Hikaye modunu artık co-op olarak oynayabiliyoruz. İsterseniz tek başınıza, isterseniz arkadaşlarınızla hikayesini deneyimleyebiliyorsunuz oyunun. Yine gizli operasyonlar, ajan görevleri, karmaşık görevlerle ilerliyor. Bir oradayız, bir buradayız hikayede. Çok oyunculu tarafta da altıya altı ve yirmiye yirmi savaş alanları olacakmış. Yakın bir gelecekte geçecek bu arada oyun. Görsel anlamda yeni nesil bir motorla hazırlanmış. Özellikle zombi modunun sevenleri için geri dönmesine sevindim. Biz de bu oyunlara mutlaka yayınlarda bakacağız. Eşlik etmek isterseniz Kick kanalıma beklerim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.